Bugün ablamlar torunlarımı sevmeye geliyor. Hadi gelin hep birlikte onlar için bir gün sofrası hazırlayalım. Sonrasında bebekleri hep beraber seveceğiz videonun sonunda. Torun derken o kadar da yaşlı değilim canım. Mercimek köftesi, kısır, patates salatası, sigara böreği ve kıtır kek yaptım ortalama iki saat içerisinde. Oğlan çocuğu nerede diye merak ediyorum.
Oğlan çocuğu. Oğlan çocuğu.
Zaten seslendiğim gibi geldi. Seslenmesem de gelecekti. Ayak altında durmayı gerçekten çok çok seviyor kendisi, gördüğünüz gibi.
Ya çocuğum ne yapıyorsun oğlum?
Mercimeklerimin piştiğini gördüğüm için bulgurlarımı ekliyorum ve onları dinlendirmeye bırakıyorum. Tabii oğlan çocuğu her zamanki gibi tekrardan <laughs> geliyor. Mercimek köftesini de son olarak nar ekşisiyle şenlendirdikten sonra kıtır kekime geçiyorum. Bunu gerçekten çok çok seviyorum. Leblebiyi videoda göremiyorsunuz çünkü o çocuklarıyla ilgileniyor şu anda. Bir parça da çiğ kek hamurundan kendime bırakıyorum. Neyse artık bebişleri sevebiliriz.
Allah Allah Allah.
Allah Allah.
Savaş çıktı.
Sen
Güney'i ortaya aldılar.
Allah elimi ısırıldı. Göt kadar salaksın. Sen nasıl bir salaksın?
Aykırı, ayrı duran kim? Aykırı duran. O senin o ağzını yerim. Kendini ısırıyor salak. Bu çene ne?